<laughs> Ay çok kötüsün Merve gerçekten ya.
Ay ama tatlım benim, sen o pide gibi suratında sekiz tane ifade uzmanına gitsen de mesele kaçma ayol. İster aldır, ister dövdür, ister eklet ama senin ifaden alık. Haksız mıyım ya? Burada buraları gerdirince böyle iyice balığa benzememiş mi?
Ay vallahi çok alemsin Merve, bak güldürme bak makyajım akacak.
Sazana benziyor, kabul et. Bayağı sazana benziyor.
Ay yeter ama vallahi. Şey ne diyeceğim, bu Oya kliniği tamamen kapandı değil mi?
Yani kiminle uğraşmaması gerektiğini öğrendi diyelim biz ona. Oyun oynamıyoruz burada değil mi şekerim? Çomak sokanın elleri itinayla kırılır.
Ne bileyim sen durup dururken niye kuruldun bu Oya'ya böyle?
Doktor bey sanırım zehirlendim ve bana acil bakmanız gerekiyor. Ya galiba öleceğim ve şu anda hiç hazır değilim.
Efendim sakin olun önce.
Sakin olamıyorum çünkü nabzım yüz seksen atıyor diyorum size.
Önce.
Ee, o, o, o ya tok söz. O zehirledi, hepiniz de şahit, şahit, şahitsiniz burada.
Hanımefendi, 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 hanımefendi. Efendim test sonuçlarınız tertemiz. Panikten tansiyonunuz düşmüş sadece.
Tansiyonu mu düşmüş? Ay canım benim. Niye kurulacağım ayol? Benim derdim senle. Yani burada arkadaşımın gecesi gündüzüne karışmış. O burada diye senin huzursuz olduğunu görmüyor muyum ben? Senin için.
Benim tatlış arkadaşım ya. Hmm. Aa bak unutuyordum. Sana küçük bir sürprizim var.
Ay niye böyle zahmetlere giriyorsun Pelin'ciğim?
Ay ne zahmeti, aşk olsun Merve. Öyle alışveriş yaparken vitrinde görünce ay dedim bu Merve'ye biricik arkadaşıma çok yakışır.
Peki madem alalım bakalım.
E Oya artık gider değil mi? Oturamaz bu sitede değil mi?
Daha da mı gitmesin? Arkasına bakmadan gidecek.
Bundan sonra senden öğrendiğim gibi yapıyorum ama bütün işlerim tıkır tıkır yürüyor.
Haklısın canım. Doğru yapmışsın. Ben de olsam aynısını yaparım.
Merve.
Ay sen mi geldin hayatım, duymamışım. Raşel Mile'yi jimnastiğe götürdü. Bir saat içinde gelecekler.
Tabii zaten Raşel götürsün. İşine değil mi?
Efendim?
Yok bir şey.
E, aç mısın? Şuradan bir tabak ayarlayayım mı sana?
Hayır değilim, hiçbir şey istemiyorum, sağ ol. Ee Pelin sen nasılsın?
İyi canım sen? Taylan kulübe gitti. Biz de işte kız kıza böyle pazar keyfi yapıyoruz.
Tabii siz keyif yapın. Güzel güzel eğlenin. Çok yoruluyorsunuz zaten, biraz dinlenin. Hadi ben çıktım.
Görüşürüz sevgilim.
Laf mı soktu şimdi bu? Gergin falan mı?
Ay yok canım, ne gerginliği. Pazar günlerini sevmiyor. İşkolik ya, huysuzluğu ondan.
Ay bizim Taylan da tam tersi. Çalışmasını da ne yaparsa yapsın.
Ee, nereye gitti şimdi?
Havuza gitmiştir tatlım benim. Ay Pelin hiçbir şey yemiyorsun ama bak kemiklerin sayılıyor. Hadi ye birazcık. Aa.
Ay doğru diyorsun. Madem kutlama yapıyoruz. Off veriyorum bugün kendime. Hop.
Ver bir zahmet.
Hmm.